Kaptan Meto'dan herkese selamlar arkadaşlar. BeamNG.drive serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün iki tane hafif ticari aracımız var. Biri Peugeot Bipper, diğeri Renault Kangoo. Şöyle araçları ben size göstereyim. Önden, yandan, arkadan her yerden şöyle bir göstereyim araçları. Gayet güzel görünüyor modlaması falan araçlar. İçi yok arkadaşlar araçların. Dışlar gayet güzel bir şekilde yapılmış ama araçların içi yapılmamış. Ve bugün çok güzel bir haritamız var. Yeni indirdiğim bir harita. Karlı bir dağ yolumuz var bugün. Yolun şu an böyle düzgün olduğuna bakmayın. Hemen ben parkuru da size göstereyim. İleride işler karışıyor. Gördüğünüz gibi yollar karla kaplanmaya başladı bile. Aşağı tarafta komple asfalttı. Burada yollar hem virajlı hem karlı. Şöyle gördüğünüz gibi yol üstünde böyle kar birikintileri, çamur birikintileri de var. Buralar bayağı tehlikeli arkadaşlar bu arada. Yol zaten komple tehlikeli. Gördüğünüz gibi şurada arabayı bir kaydırmış olsak komple hop uçurumdan aşağı yuvarlanır gideriz. Yine burada kar birikintileri var. Yol uzun ve komple böyle virajlı dağa doğru tırmanıyoruz ve karlı çamurlu böyle. Şimdi bu iki hafif ticari aracımızı burada deneyeceğiz. İlk aracımız Peugeot Bipper. Bakalım bugün nasıl bir performans sergileyecekler hafif ticariler bu zorlu karlı dağ yolunda. Haydi bakalım. Peugeot ile kalkışımızı yapalım. Bu arada içini de ben göstereyim size. Dediğim gibi içi yapılmamış arkadaşlar. Maalesef ki. Çok da önemli değil. Bu şekilde gayet iyi. Peugeot Bipper'la kalkışımızı gerçekleştirdik. Birazdan karlı yollara gireceğiz. Buralarda çok sıkıntı yok. Sadece viraj var. Kar yok. Ama yine de araba kaydırıyor arkadaşlar. Hafiften hafiften kar başladı yollarda. Kar yağışı da devam ediyor bu arada gördüğünüz gibi. Hafif hafif böyle hafif yağıyor. Hava kapalıyla böyle açık arasında bir şey. Bu arada bir kar birikintisine girdim. O arada anında araç kaydı, gördünüz değil mi? Yol gerçekten tehlikeli. Gerçekten tehlikeli arkadaşlar. Bayağı kayıyor şu anda. Bayağı Bipper bayağı kaydırıyor. Ama şimdilik problem yok. Gayet güzel gidiyor. Buraya yavaş girmem lazım. Burası sıkıntı. İşte gördüğünüz gibi. Buraya hızlı girersem araç savrulur arkadaşlar. Burada bayağı bir kar birikintisi var çünkü. Gördüğünüz gibi kar ve çamur ata ata gidiyoruz. Tamamdır. Tamamdır. Daha düzgün bir yola çıkmayı başardık. İleride yine var. İleride yine var. Buraya yine bayağı dikkatli girmek lazım. Of, yolun sol tarafında da birikinti varmış. Yola hiç güven olmuyor arkadaşlar. Gerçekten burada işte gördüğünüz gibi hemen araba böyle sağ sol yalpalamaya başlıyor. Yola hiçbir şekilde güven olmuyor. Böyle sadece hafif yolun üstü kar tutmuş gibi gözükse bile orada büyük bir kar birikintisi olabiliyor. Hızlı girdiğiniz an Direkt uçuruyor. Direkt uçuruyor. <laughs> Yoldan çıkarıyor yani. O yüzden bayağı bir dikkatli gitmemiz lazım. Parkuru oldukça zorlu. Zirveye doğru çıkışımız devam ediyor. Burada çok keskin bir viraj var. Artı kar birikintileri de burada başlamış. Bipper kaydıra kaydıra gidiyor. Ama neyse ki şimdilik saplanmadı. Saplanmadan gidiyoruz. Önemli olan da o zaten. Saplanmadan parkurumuzu tamamlayabilmek. Gayet güzel gidiyor. Manzara müthiş. Manzara gerçekten müthiş. Çam ağaçlarıyla dolu bir orman. Dağ komple bu çam ormanıyla kaplı. Baya güzel bir manzaramız var. Kar yağışı da devam ediyor. Gerçekten ben bu haritayı çok sevdim. Yine keskin bir viraj. Buralarda yine şey olması lazım. Kar, çamur birikintileri falan olması lazım. Oralarda oldukça dikkatli olmamız lazım. Aman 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 aman. Burada biraz kaydırdım. Biraz kaydırdım burada. Devam. Bipper şu anlık gayet iyi bir performans sergiliyor. Yani öyle aşırı derecede kaydırıp yoldan çıkma gibi bir durum olmadı. Bakalım Kango neler yapabilecek. Ama henüz yolumuz bitmiş değil arkadaşlar. Daha zorlu yerler var. Daha çok virajlar göreceğiz. Parkur biraz uzun. Parkur biraz uzun olduğu için zaten iki araç tercih ettim. Yani 3-4 araç falan burada denemeye kalksak <laughs> video bir saatte anca biterdi. O yüzden iki araçla sınırlı tuttum. Ama parkuru ben genel olarak zevkli buldum. Gerçekten zevk aldım burada bu ticari araçları kullanmaktan. Hem böyle kaydırıyor falan, dikkatli olmak lazım. O yüzden gerçekten keyif verici bir parkur oldu. Umarım sizler de izlerken keyif alırsınız. Zaten bir arkadaşımız BeamNG'de Peugeot Bipper istiyordu. Sadece Bipper üzerine bir video olmasa da Bipper'ı bayağı bir kullanmış olacağız. Onun da isteğini yerine gerçekleştirmiş olduk bu sayede. Şurada yine bir güzel bir viraj var. Buralarda fazla kaydırmıyor. Gayet güzel. Çok iyi gidiyor. Ama ileride yine şeyler başlayacak muhtemel. Öyle tahmin ediyorum. Bu kar birikintileri, kar ve çamur birikintileri yine başlayacak. Oralarda çok dikkatli olmak lazım. Tam dediğim anda başladık arkadaşlar. İşte gördüğünüz gibi burada araba sağ sol yalpa yapmaya başlıyor. Asıl tehlikeli yerler buralar. Normalde şuralarda da kaydırıyor ama buralarda çok daha aşırı kaydırıyor. Hadi bakalım buraları biraz seri geçelim. Bu birikintilerin olmadığı yerleri biraz daha rahat geçebiliyoruz. Hafif hafif kaymalar olsa da vallahi Bipper çok iyi. Hiçbir sıkıntı yaşamıyor şu ana kadar. Hiç saplanıp kaldığını da görmedik. Zirveye doğru ilerliyor. Zirveye doğru gidiyoruz.
Biraz hızlandım burada, biraz kaptırdım ama umarım bir anda o kar birikintileri çıkmaz. Aman aman aman. Aman yavaşlayayım. Sağ sol uçurum. Aman aman aman, yol çok kötü. İşte arkadaşlar tam dediğim yerler burası işte. Normal sadece yolun üstü ufak bir tabaka kar gibi gözükse de burada büyük birikintiler var. Şu an Bipper gerçekten <laughs> zorlanıyor. Şu an altı falan değdi. Takır tukur. Ya alt takımlar değiyor şu anda ya tamponlar hafiften sürtmeye başladı. Şu sağdan gitsem burası nasıl acaba? Ha, burası biraz daha rahatmış. Tamamdır. Ortaya girmeyeceğiz. Ortada çok kar birikintisi var. Ya da girelim mi? Girelim bakalım nasıl gidiyor. Ortadan gidelim hadi. Biraz daha zorlu olsun, challenge olsun. Ortadan gidelim. Vallahi çok iyi gidiyor ya. Biraz kaydırsa da beni zorlasa da iyi gidiyor. En azından korktuğum başıma gelmedi. Uçurumdan aşağı uçurmadık. Oo, burası bayağı sıkıntı bir yol. Yukarıya kadar komple böyle kar birikintisinden çıkacağız. Bakalım bir sıkıntı gelecek mi başımıza? Umarım gelmez. Şu an yüzümüze yüzümüze kar ve çamur atmaya devam ediyor <laughs> Bipper. Mahvettin bizi, mahvettin. Elimizi yüzümüzü kar çamur yaptın. Heh, tamam, sonunda çıkabildik. Sonunda düzgün bir yola çıkabildik. Oh be. Vallahi ne zor yollardı ya. Gerçekten yollar zorluyor insanı. Ya virajlardan ziyade bu şeyler daha zor. Birikintilerin içinden geçmek bayağı zor. Bu arada hafiften kaydırdım arabayı, gördünüz. Neyse ki hemen ayağımı gazdan çektim. Rahat bir şekilde döndürebildim. Yolumuz biraz daha var arkadaşlar. Yolumuz biraz uzun dediğim gibi. Biraz daha çıkacağız. Aman aman aman. Ama Bipper gerçekten güzel bir performans sergiledi ya. Çok iyi bir performans sergiledi. Ben çok beğendim. Yine bu birikintilere girdik. Aman aman kaydırdım orada. Biraz hızlı girdim. Gördüğünüz hemen kaymaya başladı. Kaymaya başladı. Neyse ki saplanmıyor buralarda ya. Vallahi iyi yani. O kadar da alçak arabalar değil tabii. O yüzden saplanıp kalma gibi bir durumu olmuyor. Yine burada birikintiler var. Yol düz en azından. Tam böyle virajın ağzında falan bu kar birikintileri oluşmamış. Öyle olsaydı bizi çok daha fazla zorlayabilirdi. Aman yolun soluna girdik biraz. Heh, tamamdır.
Yine bir viraj var. Yukarıya doğru tırmanacağız. Yine şurada birikintiler var. Buralar bayağı sıkıntı. Bayağı sıkıntı buralar. Dikkatli geçmemiz lazım. Arabamıza şu ana kadar herhangi bir hasar vermedik. O bayağı kötü olan yolda ufak tefek 1-2 6 sürttü ama yapacak bir şey yok. O kadar olur. O kadarcık olur. Yani neticede bu araçlar için bayağı zorlu şeyler buralar, yollar. Ama yine de Bipper yolun hakkını veriyor ya. Gerçekten aman aman aman, kaydırmayalım, kaydırmayalım. Güzel gidiyor, güzel gidiyor. Çok güzel, aman tam çıkışta. Yani o bozuk yolun tam bitiminde az daha yuvarlıyordum aşağıda. Neyse ki <laughs> toparlayabildik. Aşağıda bir konteyner falan var. Zirveye doğru da yaklaştık bu arada. Şu an bayağı bir dağın tepesine tırmandık arkadaşlar. Bayağı bir tırmandık. Uzun zamandır yoldayız. Bipper çok iyi gidiyor. Çok iyi gidiyor. Manzara gerçekten mükemmel ya. Gerçekten mükemmel. Dağ yollarını seviyoruz. Dağ yolları gerçekten güzel. Manzara açısından müthiş yollar ama gerçekten de acayip tehlikeli. Hatta şöyle farklı kamera açılarından izleyelim. Gayet güzel gidiyor şu anda Bipper. Haydi bakalım. Burası biraz düz. Aynen. Burada yollar biraz düz. Buralarda çok sıkıntı yaşamayacağız. Ama şu önümde bir birikinti var gibi. Burada bir yavaşlayacağım. Ha yok. Yok. Çok önemli bir şey değilmiş. Oraya hızlı girmek istemedim. Aman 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 aman. Aman aman aman. Keskin bir viraj var. Şuraya girmek istemedim çünkü işte gördüğünüz gibi orası bayağı bir kar birikintisi var. Toprak orası. Orası sıkıntı. Oraya girmeyeceğiz. Normal asfalt yoldan devam etmeye çalışacağız. O yüzden buralarda oldukça yavaş olmak lazım. Yollar yılan oldu. Yılan yılan. Yılan gibi gidiyoruz yani. Aman. Biraz sert girdim. Sert girdim. Neyse ki uçurmadık. Vallahi hiç sert girmeye gelmiyor arkadaşlar. Anında kayıyor yani. Anında kayıyor araba. O yüzden sert girmemeye özen göstermek lazım. Güzel, güzel. Buraları da rahat bir şekilde atlatmış olduk. Parkurumuzun sonuna doğru ilerliyoruz. Peugeot Bipper benden geçer not aldı ya. Gerçekten benden geçer not aldı. Çok iyi bir performans sergiledi bu zorlu yollarda. Aman aman. Heh. Tamamdır. Dağ tırmanışımızı gerçekleştiriyoruz. Buralar da bayağı şeymiş ya. Uf. Kayalar mayalar bayağı yüksek burada.
Fazla kaptırmayacağım. Biraz fren yaptım. Yine bir keskin virajla karşılaştık. Burada da yine birikintiler başladı zannedersem. Aynen öyle. Aynen öyle. Burada biraz zorlandı. Biraz zorlandı. Bayağı da yavaş girdim. O yüzden hızlanamıyor şu an. Tamamdır, güzel. Burayı da çok güzel bir şekilde atlatmayı başardık Peugeot Bipper'la. Artık Kangoo'ya geçebiliriz zannedersem. Peugeot'u yeteri kadar test ettik arkadaşlar. Artık Kangoo'ya geçebiliriz bence. Ne yapalım bu arabayı? Şu uçurumdan aşağı yuvarlayalım mı? Peugeot'un performansını gördük. Gayet iyi, güzel bir şekilde çıktı. Artık bunu bence yuvarlayabiliriz ya. Buradan yuvarlayalım gitsin. Hadi bakalım. Nasıl parçalanıyor onu da görelim. Of, of, of. Buraya kadar dikkatli bir şekilde getirdik ama artık seninle işimiz bitti. Parçalayabiliriz. Araç bu hale geldi gördüğünüz gibi. Hadi o zaman Kangoo'ya geçelim. Bakalım Kangoo Bipper'ın geçtiği yollarda nasıl bir performans gösterecek. Bunun da iç kısmı yok arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Sadece bu şekilde modlanmış. Şu kamera birazcık sapıttı. Heh, tamamdır. Artık Kangoo'yu da deneyebiliriz. Hadi bakalım. Kangoo da aynı yollara girecek birazdan. Yine iyi bir performans gösterebilecek mi Bipper gibi birazdan göreceğiz. Buralarda zaten problem çıkmaz. Yine hafif hafif kayıyor ama heh, tamamdır. Karlı yollar başladı. Asıl mesele buradan sonrası. Kangoo biraz daha hızlı mı gidiyor? Bana mı öyle geldi? Ama biraz daha hızlı gibi. Biraz daha hızlı olduğu için de biraz fazla kayıyormuş hissiyatı oluşturdu bende. Gerçekten kayıyor şu anda. Normalde daha o kar birikintilerine gelmedik. Heh, tamam geldik. Burada biraz yavaşlayalım. Dikkatli girmek lazım. Bakalım Kangoo iyi iyi. Kangoo da gayet güzel bir şekilde geçiyor buralardan. Çok güzel. Çok güzel. Yine bir kar birikintimiz var. Kangoo'yu o kadar uzatmayacağım arkadaşlar. Bipper'la <laughs> bayağı bir yol yaptık. Ona özel bir şey de vardı çünkü. Bipper isteyen bir arkadaşımız vardı. O yüzden onu biraz daha uzun kullandım. Kangoo'yu o kadar uzatmayacağım. Videomuz tutup da yarım saat 40 dakika olmasın. O kadar olmasını istemeyiz tabii ki. Oo, Kangoo biraz gerçekten dediğim gibi arkadaşlar, Bipper'dan daha fazla kayıyor. Ondan daha fazla zorlanıyor şu anda. Gördüğünüz gibi o çok daha rahat geçiyordu. Yani Kangoo biraz daha fazla zorlanıyor.
Bipper bir tık daha iyi diyebiliriz şu anda. Bu biraz fazla kayıyor ya. Hızlanması falan biraz daha iyi geldi ama bana gerçekten biraz fazla kaydırıyor gibi geldi. Ha, kaydırması normal yani bu yolda ama ikisinin arasında bir kıyaslama yapmamız gerekiyor tabii ki. Şu birikintileri yine bekliyorum ben. Bakalım diğer birikintilerde ne yapacak o kar çamur birikintilerinde. Bipper hiç zorlanmamıştı yani oralarda. Ama bu Kangoo biraz fazla sağ sol yapıyor, fazla kaydırıyor gibime geldi. Bakalım. Bakalım ilerleyen bölümlerde neler olacak. Yolun ilerleyen bölümlerinde. Yine bir keskin virajımız var. Şu kar birikintileri neredeydi ya? Ama ciddi anlamda kayıyor arkadaşlar araba. Yani izlerken belli oluyor mu bilmiyorum ama kullanırken gerçekten şu an zorluyor beni biraz. Kaydırmaya devam. Heh, tamam, toparlayabildim. Yine virajımız var. Yavaş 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 yavaş. Heh, tamamdır, aman. Az daha yoldan çıkıyorduk. Oraya bir girersem çıkamam diye düşünüyorum. Çünkü bayağı bir kar, alt tarafı çamurdur onun. <laughs> Oradan çıkmaz yani bu araba. O yüzden bizim asfalttan devam etmemiz lazım. Asfalt da zaten yeteri kadar zorlu. Komple kar, buz, çamur. İleride yine bir kar birikintileri başlayacak. Oralara geldiğimiz zaman yine bir bakacağız. Kangoo nasıl? İlk girdiği yerlerde birazcık zorlandı. Aman aman aman, kaptırmayalım. Geldik. Vallahi geldik. Of of of. Vallahi bu fazla kaydırıyor arkadaşlar. <laughs> Tarafsız bir şekilde söyleyebilirim ki bu biraz daha fazla kaydırıyor. Bipper bir tık iyi diyebiliriz yani. Bundan bir tık iyi diyebiliriz. Kangoo da gayet iyi bir performans sergiliyor. Ama Peugeot bir tık daha iyi. Bu da hızlanma konusunda iyi aslında. Biraz daha iyi hızlanıyor. Bana öyle geldi en azından. Biraz daha ilerleyelim. Biraz daha bu kar çamur birikintilerine girelim. Orada da bakalım Kangoo'ya. Daha sonrasında videomuzu sonlandıralım. Çok da uzun olmasın. Yine geldik zannedersem. Of. Of. Yoldan çıktık. Yoldan çıktık. Biraz sert girdim zannedersem. Yoldan çıktık. Şimdi bu buradan çıkabilecek mi? Biraz deneyelim. Biraz deneyelim. Çıkabiliyor mu? Şuradan çıkacak zannedersem. Çok zorlanıyor arkadaşlar. Tam dediğim gibi dedim ya, asfalttan çıkmamamız lazım. Yani buraya girersek buradan çıkacağını düşünmüyorum diye gerçekten çıkamıyor. <laughs> Şu an aşırı derecede zorlanıyor Kangoo. Bakalım çıkabilecek mi? Ağaca da vurduk biraz. Hadi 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 hadi.
Şöyle döndürdüm yola doğru. Şu an bayağı zorlanıyor. Bayağı zorlanıyor ama çıkacak gibi. Vallahi çıkacak gibi. Hadi aslanım. Hadi yaparsın. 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 Hadi be, buraya kadar geldi. Yolun tam dibinde mi tıkandı kaldı? Yapma böyle. Biraz ileri. Tamam, tekrardan döndük. Biraz daha hızlı gelirsem. Oh, sonunda çıkarabildik. <laughs> Sonunda çıkarabildik. O zorlu yoldan da çıkardık arkadaşlar Kango'yu. Kango da iyi performans sergiledi ya. Şu zorlu yolda da hiç sağa sola girmeden, şuralar temiz normalde. Şuradan rahat bir şekilde gidebiliriz. Ama ortadan gitmeyi tercih edeceğim. Bipper'la da öyle yapmıştık. Bakalım. Of, çok kayıyor. Çok kayıyor. Bayağı kaydırıyor şu anda. Bu zorlu yolu da bir geçirelim bakalım Kango'yla ama bayağı kaydırıyor şu anda. Bakalım rampaya doğru ne yapacak bu kar çamur birikintisinde. Kontrol etmek bayağı zor. Yoldan çıktı arkadaşlar. Yoldan çıkardık. Artık burası da <laughs> finish noktamız olsun. Kango'nun da performansını görmüş olduk. İkisi de gayet iyi performans gösterdi ama Bipper biraz daha iyiydi. O buralarda öyle çok fazla yoldan çıkmadı ama Kango'yu iki kere yoldan çıkarmış olduk. Videomuzun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşunuza gittiyse beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.